Kütlesi M olan bir otomobil eğrilik yarıçapı R olan şekildeki yatay virajı V hızıyla ancak dönebiliyor. Buna göre bir, iki, üç niceliklerinden hangisi azaltılırsa aynı hızla viraja girdiği zaman güvenli şekilde dönemez diye sormuş. Şimdi arkadaşlar burada ancak kelimesi önemli. Virajı ancak V hızıyla dönebiliyorsa demek ki bundan daha hızlı gittiği zaman virajı dönemeyecek demektir. Şimdi buradaki bizim güvenli dönme hızımızı bulabilmemiz için buradaki sürtünme kuvvetini merkezcile eşitlememiz lazım. Önce merkezcilin formülünü yazıyorum. Merkezcil kuvvetimiz M V kare bölü R. Bu formül. Peki bu olayda merkezcil kuvvet nedir? Sürtünme kuvveti. Çünkü bunu bunun dışarı savrulmasını engelleyen şey sürtünme kuvvetidir. Öyleyse ben merkezcil olan yere ne yazıyorum? Sürtünme kuvvetini yazıyorum. Öyleyse şöyle bir denklem ortaya çıkıyor. Tabii ki bu yatay bir virajda döndüğünden dolayı sürtünmeyi ben nasıl açabilirim? K çarpı M çarpı G şeklinde açabilirim. O da eşittir M V kare bölü R. Şimdi ben buradan hızı çekersem eğer kütleler sadeleşti. V kare eşittir. Bakın K var, G var, R var. K G R. Tabii ki bu karekök içerisine alınırsa V kalır. Kök içerisinde K G R şeklinde bir ifade ortaya çıkar. Şimdi bu ifade arkadaşlar bu e, aracın e, gidebileceği en büyük hızı ifade eder. Mesela diyelim ki buradaki e, rakamların çarpımlarının karekökü on sa bu araç ondan daha hızlı gittiği zaman savrulur. Şu anda da bu aracımız tam e, buradaki sınır hızıyla gittiğine göre diyelim ki buradaki rakamımız on. Yani hızı on olduğunu düşünüyoruz. Şimdi e, şuradaki ifadelerden hangileri azaltılırsa diyor güvenli şekilde dönemez. Şimdi kütleden başlayalım. Arkadaşlar bakın burada sınır hızı, hızımızı belirleyen formülümüzde bulduğumuz şeyde arkadaşlar kütle geçmiyor. Sadece e, K G R geçiyor. O nedenle kütle zaten şurada da bakın sadeleşmişti. E, bundan bağımsız olduğunu öğrendik. O nedenle kütlenin azalması ya da artması bir şeyi değiştirmeyecek. İkinci öncülümüze bakalım. Otomobil ile yol arasındaki sürtünme katsayısı azaltılırsa. Şimdi bakın arkadaşlar burada K var, sürtünme katsayısı. Bunu azalttığınız zaman sizin sınır hızınız yani maksimum dönebilme hızınız azalmış oluyor. Mesela diyelim ki on iken ne oluyor? dokuza inmiş olduğunu varsayalım. E, bu dokuza indiği zaman bu şu anda onla gidiyordu ya. Ne oldu? Sınır hızından daha büyük bir hızla gitmeye başladı. E, dolayısıyla sınır hızı geçtiğinden dolayı dışarıya doğru savruldu. Yani ikinci öncülümüz doğru.
Yolun eğrilik yarıçapı azaltılırsa, bakın yine aynı şekilde burada yolun eğrilik yarıçapı da hızla doğru orantılı kareköküyle. Dolayısıyla bunu azalttığınız zaman da bizim maksimum hızımız daha düşük bir değere geliyor. E, mevcut hızımız maksimum e, bize izin verilen hızdan daha büyük olduğundan dolayı yine savrulma gerçekleşiyor. O nedenle bu da doğrudur. Cevabımız iki ve üç yani D şıkkıdır. Şekildeki yatay tabla O noktasından geçen düşey ekseni etrafında dört radyan bölü saniye açısal hızla dönmektedir. Cisim kaymadan durabildiğine göre sürtünme katsayısı kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bu tabla bu şekilde dönerken bunun O noktası etrafında savrulmadan tablo üzerinde durmasını sağlayan şey sürtünme kuvvetidir. Yani şu anda sürtünme kuvveti burada merkezcil kuvvet görevini yapmakta. Öyleyse ben de ne yapıyorum? Merkezcil kuvvetin M omega kare R'li formülünü yazıyorum. Buradaki merkezcilin olduğu yere de sürtünme kuvvetini koyuyorum. Yani F S eşittir M omega kare R. Şimdi burası yatay düzlem olduğu için e, buradaki sürtünme kuvvetini ben K M G şeklinde açabilirim. O da M omega kare R, M'ler gider. K G eşittir omega kare R çıkar. Şimdi K'yı bilmiyoruz. Yer çekimi ivmesi on eşittir omegamız dört karesi on altı çarpı uzaklıkta yani yarıçapta elli santimetre. E, o da sıfır virgül beş metre yapar. O nedenle ben de sıfır virgül beş metre olarak yazıyorum. Şimdi şu ikisinin çarpımı ne yapar arkadaşlar? sekiz yapar. E, K çarpı on eşittir sekiz. Buradan da K'yı çektiğimiz zaman sekiz bölü on. O da sıfır virgül sekiz yapar. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Arkadaşlar şekilde kütleleri M ve üç M olan K ve L cisimleri eşit frekansla döndürülmektedir diyor. Buna göre hangi niceliğin büyüklüğü birbirine eşittir? Şimdi frekanslar eşitse arkadaşlar hemen omega'dan başlayalım. Yani açısal hızdan başlayalım. Açısal hızın formülü iki pi f. Şimdi buradaki iki sabit rakam, pi sabit rakam. Frekanslar da eşit olduğuna göre demek ki hepsi eşitse bunların omegalarında eşit olması gerekiyor. Yani birinci ifademiz doğru. Açısal hızlar eşittir. Şimdi çizgisel hız meselesine gelelim. V eşittir omega R şeklinde bir tane bağıntımız var. Şimdi omegalar aynı. Tamam. Peki yarıçaplar aynı mı? Bakıyorum. Aynı değil. Farklı. Yani bir tanesi üç kat büyük. O zaman bunların çizgisel hızlarının eşit olmadığını, K'nin çizgisel hızının L'den üç kat büyük olduğunu öğrendik. O nedenle ikinci ifademiz yanlış. Merkezcil kuvvet, e, kuvvete gelecek olursak o da F mer neydi arkadaşlar? M omega kare R'yi mesela burada kullanabilirim. Mesela K için kullanalım.
M çarpı omega kare. Omegalar eşit olduğu için her birisini omega olarak yazıyorum. Çarpı yarıçapımız üç L. Tamam, bu dursun bakalım. Şimdi F L'ye bakalım. üç M kütlemiz çarpı omega kare, omegalar aynı. Ee, sonra da başka ne kaldı? Evet, yarıçap kaldı. O da bir L. Şimdi arkadaşlar yukarıda da üç M omega kare L var. Aşağıda da yine üç M omega kare L var. Yani bunlar da neymiş? Eşitmiş demek ki. bir ve üç cevapları doğrudur. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, kütleleri M ve iki M olan K L cisimleri bir çubuğun üzerinde sabit bir omega açısal hızıyla dönmeye başlıyorlar. Bu durumda iplerdeki gerilmelerin oranı kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bu ipler merkeze doğru çeken merkezcil kuvvetleri anlatmakta. Yani F merkezcil hangi formülü yazalım? M omega kare R olan formülü yazalım. Evet, ip gerilmeleri buradaki formüldeki değerlere eşit. Şimdi ben öncelikle K için bunu yapayım. K için M omega kare R'yi yazayım. Kütlemiz M kadar. Omega kare ki bu omega her ikisi için de aynı olacak arkadaşlar. Çarpı uzaklık. Yani burada yarıçap L. T L için de yazıyorum. iki M omega kare. Buradaki uzaklığımız da ikiye kadar. Sonra bunları ne yapıyorum? Oranlıyorum. M'ler gidiyor. Omega kareler gidiyor. L'ler gidiyor. Geriye ne kaldı arkadaşlar? bir bölü dört cevabımız E şıkkıdır. Özgür, boyu bir metre olan bir ipin ucuna bağladığı iki kilogram kütleli cisme yatay bir masa düzleminde düzgün çembersel hareket yaptırmış. Cismin periyodu üç saniye olduğuna göre ipte oluşan gerilme kuvveti büyüklüğü kaç nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bu çembersel hareket yaparken ip bunu merkeze doğru çekiyor. Yani ipin gerilmesi merkezil kuvvete eşit. O nedenle F mer eşittir M omega kare R'yi bir kenarda yazılı bir şekilde bırakalım. Şimdi burada omega verilmediği için, e, periyot verildiği için ben periyottan omega'yı hesaplamam gerekiyor. Öyleyse şurada ben omega'yı hesaplayayım. iki pi bölü t. O da iki çarpı üç, bakın şurada verilmiş, bölü e, periyodumuz üç. üçler sadeleşti. Omega ne çıktı buradan? iki çıktı. Şimdi tekrar buraya geliyorum ve işleme devam ediyorum. E, kütlemiz iki kilogram çarpı omega iki. Bunun karesini alacağız. Çarpı e, yarıçapta bir metre gözüküyor. Buraya da bir yazıyorum. Buradan da ne çıktı arkadaşlar? iki kere dört, sekiz Newton çıktı. Yani cevabımız B şıkkıdır. Sürtünmesi önemsiz bir masanın ortasından delik açılarak ip sarkıtılıyor. İpin ucuna küçük m ve büyük M kütleli iki cisim bağlanıp küçük M kütleli cisme düzgün çembersel hareket yaptırılıyor. Büyük M kütleli cisim dengede kaldığına göre küçük m kütleli cismin çizgisel hızını veren bağıntı nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar burada Bunun ağırlığı büyük M G kadar aşağı doğru çekiyor. E burada, bu da buradaki ipin gerilmesine eşit. Çünkü denge var. O nedenle T eşittir büyük M G şeklinde yazıyorum. Diğer taraftan bu ipin gerilmesi neyse bu ipin gerilmesi de aynı. Çünkü zaten bunlar aynı ip. Şimdi buradaki T gerilmesi de şuradaki çembersel hareket yapan cismi merkeze doğru çeken kuvvet. Yani kısacası merkezil kuvvet. Şimdi merkezil kuvvetin önce formülünü hatırlatalım. M V kare bölü R hatırlayalım beraber. Şimdi buradaki merkezil kuvvetin yerine ben ne yazıyorum? T yazıyorum. Yani T eşittir M V kare bölü R. İşte buradaki T ile buradaki T aynı T olduğuna göre ben bu denklemlerin sağ taraflarını kendi aralarında eşitleyebiliyorum. Yani M G'yi diğer taraftan küçük M V kare bölü R'ye eşitledim. Şimdi yapacağımız işlem buradaki hızı çekmek. Bunun için R'yi çaprazdan yukarıya alıyorum. Ee, büyük M G R oluyor burası. Diğer taraftan da şu M'yi ne yapıyorum? Bunun altına çekiyorum. Ee, burada sadece V kare kalıyor. Değil mi? Ee, bu V kareyi de V haline getirmek için ne yapıyorum? Karekökünü alıyorum. Dolayısıyla buradaki e, kare ile karekök sadeleşti. Geriye büyük M G R bölü M şeklinde bir ifade kaldı. M G R bölü M de nerede var arkadaşlar? Bakıyorum. Evet, D şıkkında var. Cevabımız D.